Selam millet.
Selam millet.
Merhaba, günaydın, hello, ciao, servus.
Merhaba, günaydın. Herkese çok selamlar. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Hastalıklar girdi. Hastalandık bu aralar biraz. Üşütmüşüz, bademciklerimiz şişmiş. Boğazım.
Könnte ein bisschen eng hier sein, hä?
Ya.
Ja, leck mich am Arsch. Gott.
Buradan herkese çok selam söylüyorum. Şimdi evden çıktık. Bugün cumartesi günlerden. E ne günü malum, Almanya'da alışveriş günü. Şimdi Sabrina'nın karnı acıkmış. Onun için ilk önce Essen.
Genau.
Erst einmal Essen. Şimdi o kadar çok konu birikti ki. Buradan
Hm.
Türkiye'deki arkadaşlara çok selam söylüyorum. Herkese bu Almanya konusunda başarılar diliyorum. Sınavları kazananlar var. Ondan sonra işte ne bileyim vizeyi almaya gidip de alamayanlar var. Şimdi çok konu var. Bu, bu konuların hepsini tema halinde, yani bunları ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bunların hepsi için ayrı video çekeceğim. İşte Türkiye'de evlendikten sonra hangi belgeler gerekli? Konsolosluğa gittiğiniz zaman konsoloslukta size sorulacak olan sorular ya da ne gerekiyor konsolosluğa gittiğiniz zaman. Şimdi geçenlerde bir arkadaş sınavı kazanmış, belgelerini hazırlamış. Bu belgelerle konsolosluğa gitmiş. Konsoloslukta Almanca sorulan sorulara cevap veremediği için vizesini onaylamamışlar. Tekrar göndermişler, tekrar kurs yapması için. Çünkü neden? Almanca belgesi, yani Almanca yeterlilik sınavını, orada bir madde var. Konsolosluktaki kullanılan maddelerden bir tanesi. Orada yazan maddelerden bir tanesi. Almanca belgesini orijinaliyle A bir sertifikasını e, buraya beyan etmeniz, yani oraya götürmeniz sizin e, konsolosluk tarafından Almanca öğrenildiği ya da yeterlilik belgenizin e, kanıtlandığı anlamına gelmez. Yani konsolosluk size orada sorulan sorularla Almanca seviyenizi yetersiz bulursa tekrar sınava gönderebiliyor. Bir haber. Bunu bir arkadaşta yaşadık. Geçenlerde konuştuk. Abi dedi gittim dedi. Bana dedi sorular sordular. Hiçbir şey, tabii heyecan yapıyor orada insan. Orası en kötü nokta. O e, konsolosluktaki sorulan sorular en kötü nokta. Oranın en kötüsü. Yani bu Almanya için yaşayabileceğiniz en sıkıntılı yer o konsolosluk. Oradaki işte memurun o günkü psikolojisi ya da orada adam mesela, orada genelde konsoloslukta çalışan memurlar Alman ama çok iyi Türkçe biliyorlar. O, o insanların orada size Ben tipinizden hoşlanmaması ya da ne bileyim işte ben Türkiye'ye bu kadar insan göndermiyorum ya da ırkçı bir insanın olması size bu konsoloslukta vizede çok büyük sorunlar yaşatabiliyor. He, şimdi bunların hepsini ayrı ayrı maddeler halinde sıralayacağız. Ben bunları da öğrendiğim kadarıyla belgelerle belgelerini de göndereceğim size buradan e, kanaldan. Ondan sonra mesela bir madde, öbür maddede şey var. Almanya'da iş hayatı. Almanya'da iş hayatını anlatacağım mesela. Ee, buraya geldiğiniz zaman kaç ay içerisinde kendi e, gönderdiğim, e, kendi göndermiş olduğum iş e, Bewerbung diyorlar burada. Bu Bewerbungların nasıl yazıldığı, bu iş hayatı, ondan sonra burada e, saat ücretleri, bu e, iş dünyası ile ilgili e, bazı şeyler anlatacağım. Bu ayrı bir video olacak. Ondan sonra e, Almanya'daki araba fiyatları, Almanya'da e, birkaç firmaya gideriz. Mesela Mercedes'e gideriz, Audi'ye gideriz. Ondan sonra burada e, ikinci el çok ucuz arabaların olduğu, işte iki yüz üç yüz liradan olan öyle döküntü arabaların olduğu yerlere gideriz. Oraları çekeceğiz. Bu hafta çok yoğun geçecek inşallah. İşte dediğim gibi geçenlerde e, havaların çok soğumasıyla e, burada birazcık e, iklim değişti. Yapraklar, bir kırmızı yapraklar var, ne bileyim sarı yapraklar var. Değişik böyle burasını, onları da çekeceğim Allah nasip ederse, bir orman yürüyüşümüz olur. Ondan sonra başka bir konu daha var. E, şimdi ben e, YouTube'da artık böyle görüyorum birçok insan işte Almanya'da yaşam, işte e, işte Almanya'da işte vlog çekmeye başlamışlar. E, yüzde seksen yalan söyleyen insanlar var. Hani Almanya'da yok Almanca gerekli değil. Ondan sonra işte buraya gelin, burada e, devlet size bakıyor, işsizlik parası veriyor, şöyledir, böyledir. Şimdi arabanızı, ehliyetinizi işte kullanabilirsiniz. Rahat olun, bilmem ne olun. Böyle şeyler, bakın yasak olan her şey yakalanana kadar serbesttir. Almanya kanunlara, kurallara e, çok dikkat eden bir ülke. Hani öyle arkadaşlar var, işte buraya gelin de işte burada her şey çok güzel de işte yok ne bileyim yollarda yürürken işte ya atmayın arkadaşlar. Onlara da inanmayın. Hani inanacağınız tek şey internet. Bir araba mesela, adam geziyor yolda, bakın diyor bu Audi A yedi on iki bin euro diyor. Ya yalan, Audi A, A yedinin burada başlangıç senesi iki bin on bir. iki bin on bir yüz bin kilometrenin üzerindeki Audi A yedinin fiyatı burada yirmi beş otuz binden başlıyor. Yani kime yalan atıyorsun? Atma. Ondan sonra e, İnanılmayacak kadar yalanlar. İşte ne bileyim, e, e, sanki burada her şey bedavaymış gibi. Almanca öğrenmenize gerek yokmuş gibi. Adam diyor ki mesela Türkiye'den diyor işte diyor don getirin, saat getirin, işte kolye getirin, gümüş getirin, satın. Ya yalan, böyle bir şey gümrükte yakalandığın zaman, havaalanında yakalandığın zaman nasıl hesap vereceksin? yüz gram altın fazla getirdi diye burada on bin yirmi bin euro ceza yiyen insanlar var. Benim çevremde de insanlar var. Yani onun için e, yalanlarla hiç insanları kandırmaya gerek yok. Bizim tek istediğimiz şey insanlara doğru bilgi vermek. Sadece ne ve sadece ne yapmanız gereken şeyler araştırmak. Hani bir insan orada yok şu araba on bin, yok şu araba üç bin diyorsa açın Mobile D'yi, Mobile D diye bir kanal var. Orada her arabanın fiyatı yazıyor. Yani kimseyi kandırmaya da gerek yok. Yala, böyle yalan yanlış şeylerle de vlog çekmeye gerek yok. Burada yok her şey bedavaymış. Yok Almanca öğrenmenize gerek yokmuş. Yok bilmem. Ya Almanca öğrenmesen nerede çalışacaksın? İş bulamazsın. Devlet sana yardım zaten etmez. Schatz, Beispiel. Ich in Türkei gekommen. Aus der Türkei gekommen.
Aus der Türkei.
Maksimum wie viel Monat Arbeitsamt mir Hilfe gemacht? Beispiel.
Ja, du musst ein komplettes Jahr arbeiten, dann bekommst du ein Jahr Arbeitslosengeld.
Maksimum.
Ja.
Ya. Şimdi bu Arbeitsamt denilen yer, e, bu Çalışma Bakanlığı. Siz buraya gelse, geldiğiniz zaman Sabrina sıkıldı. Maksimum bir sene size yardım ediyor. Eşinizle, eşinizin zaten işi yoksa zaten buraya gelmeyi unutun. Çünkü burada kira e, verecek, ondan sonra elektriği, suyu bilmem nesi var. Bunları zaten ödemesi gerekiyor. Yani o olmadığı için sizi de zaten buraya getiremez. Yani tek demek istediğim şey, öyle internette her atılan videolara tema etmeyin. Yalanlarla e, insanları da kandırmayın. Buradan o vlog çeken arkadaşlara da biraz gerçekçi olun. Yok şurada işte üç bin euroymuş bu Mercedes bilmem neymiş, Audi bu kadarmış. O, doğruları konuşun arkadaşlar. Video çekiyorsanız insanlara doğruları anlatın. Çünkü Türkiye'den buraya gelemeyip burada neyin ne olduğunu bilmediği için insanlar buradan istediği gibi sallayabilir, istediği gibi atabilir. Onun için bizim tek istediğimiz şey insanların doğru şeyleri öğrenmesi. Bizim zaten amacımız bu kanalda, ben kendi zorlukları çektim. Ondan sonra o insanların da doğru şeylerle, yani doğru bilgilerle e, Nasıl anlatayım ki? Doğru bilgilendirmek. Yani dost doğru. Burada bir şey kaç para? Bu para. Ya da ne bileyim buraya geldiğin iş, mesela Türkiye'deki ehliyetiniz bile burada geçmiyor. İşte Türkiye'de kaç para kazanırsınız? Geldiğiniz zaman nerede çalışırsınız? Yüksek ihtimalle bu, bu, bu konuları işleyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Sabrina ile beraber bir şeyler yiyelim. Ondan sonra bugün gezeceğiz inşallah. Videolarımız var. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Şimdi Sabrina ile buranın en meşhur kahvaltı salonlarından birine geldik. Burasının adı İle.
İyi.
Burası İle. Sabrina kendine bir kahvaltı söyledi. Tabii benim
Ich habe Hunger. Was heißt Hunger auf Türkisch?
açım aç.
Açım, açım, açım.
Sabrina açmış. Ben küçük bir kafe söyledim. Küçük kahve. Sabrina büyük kahve.
Grande?
Grande. Bir tane de sandviç. Şöyle. Fiyatı da böyle. yedi euro vierundachtzig. Yani yedi euro seksen dört sent. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey bedava değil. Çalışmadığınız zaman da burada devlet size al şu kahveyi iç demiyor. Devam edeceğiz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Ufak tefek bir şeyler atıştırdık Sabrina'yla. Şimdi birinci konu, şu Almanya'daki araba fiyatlarını bir önce gidelim görelim. En başta en ucuz arabayı nerede buluruz oraya götüreceğim sizi. Yani Almanya'da minimum araba fiyatlarının başladığı yere götüreceğim. Yani her türlü markanın olduğu ve çok ucuza arabaların olduğu bir yere gidiyoruz şimdi. Bakalım orada güzel güzel kafanızda fikirler olsun. Hani benim cebimde üç yüz euro var, beş yüz euro var. Yani bulursanız burada bedavaya da araba alabilirsiniz. Yani insanlar burada e, hurdaya vermektense, hurdaya verdiğiniz zaman tabii belli bir ücret veriyorsunuz arabayı karşılığında. Onun için öyle e, şeyler de ne onun adı, tanıdıklarınıza falan hediye edenler var. Yani öyle e, diyorlar işte bu arabayı ben ne yapacağım artık bu saatten sonra, para etmez. Onu bir şekilde birilerine hediye edenler de var. Evet, şimdi buradan e, yaklaşık iki kilometre civarında, üç kilometre. Burası Augsburg'un tamamen çevresi. Augsburg. Burada şimdi gittiğimiz yerde her türlü, genelde Mazda, Peugeot var. Ama her türlü arabayı bulabiliriz orada. Çünkü neden? İnsanlar arabalarını veriyorlar. Hani onu belli bir ücrete sayıyorlar ya da peşinata sayıyorlar. Ondan sonra onun yerine başka araba alıyorlar. Daha bir üst modelini alıyorlar ya da daha genişini alıyorlar. E, dizelse benzinli, benzinli ise dizel. Bu şekilde. Ama fiyatlar uygun. Almanya'da uygun. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kot pantolon iki yüz euro ise iki yüz euroya araba bulma şansınız var burada. Hani bir kot pantolonu fiyatına araba. Düşünün artık. Ya internetten çok yazan arkadaşlar var. Abi video ne zaman gelecek, video ne zaman gelecek? İki hafta oldu. İki hafta. <laughs> İki haftadan beri işte hastalık girdi. Bir haftadır hastaydım zaten. Ondan sonra çektiğim videoları beğenmedim. Sildiğim videolar oldu. Mesela Mercedes'e gittim. Video çektim. Ama orada da beğenmedim o videoyu. İşte bu hafta Allah nasip ederse hepsini tekrar baştan çekeceğim.